Herkese selam, ben Barkın. Bugün sizlerle birlikte Arda ile birlikte Fortnite'da Knockout Map'i oynayacağız. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün <laughs> demin annemin mistik bağırışları gelmiş olabilir videoya, kusura bakmayın.
Yok, duymadım.
Bugün sizlerle birlikte Fortnite'dayız. <laughs> Ne? Rocket League'deyiz, ne Fortnite?
Evet, kesinlikle.
Benim de kafa gitti. <laughs> Neyse. Hoş geldin Arda, ne yapıyorsun? Nasıl?
Hoş buldum.
Arda'yla bayağıdır görüşemiyorduk. Valla o kadar.
Evet, araya tatil, bayram ne bir şeyler girdi.
Evet, yani o kadar uzun zaman geçti ki Arda'yla konuşmayalı. Video da çekmedik.
Evet, ben kendi kanalıma da bayağı
Bayağıdır hani yokuz. Komple. Piyasada yokuz.
yok olduk.
Hadi Allah'a emanet. Adamın birini Fizan'a yolladım. Oradan da geri gelirse.
O, o, kanka, otistik.
Ama sen
<laughs> Adamın ismi bak. Portistik.
ya abi öleceğim.
Otistik ne ya?
Aa! Hayır. Mbappe kendim.
Öldün mü? Kim öldürdü? Mbappe mi öldürdü seni?
Hayır, kendi kendime öldüm oğlum.
Ha, çünkü ben Mbappe'yi iki kere öldürdüm. Kendi. Evet, Mbappe'nin iki canını ben aldım. E, Y, M, I fırlattı gördüm.
Hadi buyur. Arda, ben öldüm.
Yeter lan yeter! Yeter!
Öldün. Yok, bir canım var.
Benim yine
Ben de. Sen yan takla atamıyorsun değil mi hala?
atıyorum ama yan takta mavi gelmiyor. Hala.
Şansa bak yani. Neden öyle oldu?
Ben öleceğim. Öldüm.
Ananı sikeyim.
Harbi mi?
Öldüm.
Aa, ben Ortistik'i öldürdüm. Kim öldürdü?
Abi ya. Adamın biriyle çarpıştım. Adam da uçtu, ben de uçtum.
Bu değil mi?
Onu bilmem ama sen ölme de. Arda Reis izlerim.
Aa, fake attı.
Böyle bayağıdır oynamadığım için biraz unutmuşum ya. Hadi Arda. Arda! Aha vallahi yapıştır.
Ah, çıkmadı. O Allah.
<laughs>
Lan gitsene. Ohoho. Burada bekleyeceğim.
Lan başka adam yok mu? <laughs> Gördün mü?
Abi. Gördüm. Aa!
Arkama bakmadım ya. Hadi değmedim.
Reis uçtu. Oğlum adam nereye gitti?
Ya abi ben vurmuştum. Bak şimdi bir şey yapacağım.
Kesin geri gelir ha şimdi.
Aa, düşündüğüm şeyi yapamam. Bak buraya tutunacaktım da tutunamam. Orada diken varmış. Allah düşüyorum.
Oğlum, oğlum sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ne oluyor? Bilmiyorum.
Otistik gameplay. Orada. Orada burada biri var mı?
Yok.
Reisler nasıl uçuyor?
Atlamış mısır yok mu?
Çok korkuyorum.
Deli ya. Havada mı o? Bak ya nasıl hepsi bana fokuslandı. Yesinler birbirlerini.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Ben tabelin ölmüş.
Aha. Aha.
Belki hiç gelmez oğlun.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm özüme, kurban olayım.
Pardon. Evet sayın seyirciler, bir yanda Arda Prokeskin ve diğer yanda Tebel Tabel görüyorsunuz. Evet, Tebel Tabel'den büyük bir atak. Arda Reis harika bir fake attı. Tebel Tabel birini knockoutladı. Evet. Arda Reis. Sendeyiz. Evet, Tebel Tabel'e harika bir fake.
Hiçbir şey yapmıyorum aslında bak dümdüz gidiyorum.
Sibel bakalım ST Tinsley de geldi. Bakalım hadi. Hayır.
Ölmem ki.
Arda! Ha, ölme sakın.
Ölmeyeceğim.
Aha.
Bak şimdi iyi izle.
Bir şey söyleyeyim mi? 10 saniye önce sonra götürse adam seni. Hadi Arda. Sana güvenim sonsuz. Birine vur git bitsin abi.
Abi Sever tabeli al canı var. Allah gelme gittim.
O da gitti.
Ah. Ben öldüm öldüm.
O gidemedi. Hayır gitmedi.
Öldüm ben.
<gasps> Hayır. Evet, kapışma devam ediyor. Bakalım maçı kim kazanacak? Bakalım maçı kim kazanacak? Evet, Tibel Tabel'den çok güzel bir atak daha. Tinsel hemen arkasında. Evet, Tibel Table tuttu. Ve Tibel Tabel mi Tabel mi her kimse kazandı, evet. Bir sonraki maçtan devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maçtan devam. Bu videoda 2 ya da 3 maç. Bu maç kısa sürerse 3. maçta olur mu? Olur değil mi Arda?
Olur.
O zaman olsun.
Butterfly SK. Butterfly Sky'miş pardon.
<laughs>
Ben buna kilitlendim. Tereyağı sineği.
Tereyağı gökyüzü.
Tereyağı sineği gök.
Hayda. <laughs> Evet. Joanne.
Uçan tereyağı gök.
Evet, adamı vuramadım. Niye? Çünkü olmadı. Dark Challenge. Oy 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 oy.
Babadan biri beni havada attı ama çizgideyken kurtuldum.
Arda Reis'i kurtarmaya gidiyoruz.
Aa Tibel Temel. Tibel Temel bak.
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Lobiden girdik değil mi?
Zaten bu herhalde şey, bu modu o kadar az kişi oynuyor ki aynı kişiyle denk gelme olasılığı o kadar fazla.
Yok mu? O kadar az kişi oynamıyor bence. Diyebiliyor mu?
Joy.
Nerede? Aha burada. Oo, havada ağır saldırı. Artı
Hayır Arda!
<laughs> Çok iyi. Bak bu videonun klibini aldım. Sana atacağım Discord'dan. Benim pamuğu koyarsın videoya.
Ben bu klibi araya koyacağım.
Koy koy. Ben bu arada Tibel Tabel'i aldım.
Ya.
Ananı sikeyim.
Hadi Arda.
Sen iki canım var iyi. Benim üç canım var hala.
Uf. Helal Arda. Sibel tabi.
Allah Sibel Tamer.
Birazcık uçurdu Arda ama tam emin değilim. Beni de uçurdu.
Ben hayattayım. Çok sinirlendim. Aa!
Aa! Yine aynı ya. Allah Allah. Aa!
Yeter lan yeter! Yeter!
Kaç canın var?
Bir canım kaldı yine ya.
Gel ben seni koruyayım. Yanıma gel benim be.
Tamam ben de
Allah! Bir ölmedim. <laughs> Bunu kulübüne at. Ölmedim. Yanıma gel bak, yanıma gel, yanıma gel. Gel biz.
Geliyorum Arda abi. Geliyorum abi.
Ah, dön burada bak böyle.
Evet abi. Ya peki seyir zevkini nasıl sağlayacağız abi YouTube'da?
Bilmem.
Böyle boş boş durarak.
Yo, adamlar bize geliyor. Biz onlara fake atıyoruz. Bence gayet güzel bir içerik.
Ben fake atamadım ama.
Fark ettiysen ben de.
Atamadı, patladı. <laughs> Of, birini nasıl blokladım gördün mü?
Helal lan. Gördüm gördüm. Ben de birini çaktım yere.
Bir şey soracağım ben yalnız.
Oo, fake'e bak.
Butterfly Sky.
Bertabel önüne gelene Barkın. Aa Barkın sen değil misin bu? İsmi böyle başlıyor ya.
Orada nereye uçtun yine?
Buradan da artık yani daha da bir şey.
Ama kurtulamadım. Gitti. Gitti.
Ben de kurtulamadım.
O zaman kutsal maçı izleyebiliriz.
Evet.
Merhaba sayın seyirciler.
Yine başlıyoruz. Barkın yine spikerlik modunu açtı.
Evet Arda Reis.
Bak bak tipe bak tipe bak tipe bak.
Of. Of. Oğlum bunlar ne yapıyor?
Aa, şimdi iyi izle.
Bak böyle etrafımda dönüyor. Gördün mü? Aa nasıl aldı? O kadar da aşağısındaydım. Nasıl aldı?
Hayır.
Bir canım. Aa ölmüşüm.
Evet arkadaşlar. Bu maç da hızlı bitti.
Aa,
O zaman bir sonraki maçtan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlerle birlikte 3. ve bu videonun kuvvetle muhtemel son maçına hoş geldiniz.
Bak Barkın şimdi gel yanıma. Burada biz gelene biz saldıracağız. Maçın sonuna kadar yapacağız. Maçın sonuna ikimiz kalırsak eğer bak beni bul gel yanıma. Maçın sonuna kadar kalırsak eğer kazanacak. Bak geldi bir tane sal. Uçtu gitti. Aynen böyle devam. Bak daha geliyorlar. Bak hepsi enayi gibi gidiyor. Bak bu da gitti.
Eyvah, biri tuttu.
Eyvah.
Ama bu atmayı
Tamam hayattasın.
beceremediği için.
Ben birazcık kovalayacağım bu adamı. Ah yanlış fırlattım ya. Ama beni aldı. <laughs> Yine kurtuldum. Bu kliplerin hepsini atacağım sana.
Bu kliplerin hepsini video sonunda bir kolaj yapacağım.
Bence tam bu konuşma koyabilirsin.
O zaman Arda Reis'in kolajları gelsin.
Evet. Buraya koyarsın.
Ben buraya koyacağım. Hepsini birleştireceğim.
Allah!
Abi.
Zıplayamadım.
<laughs>
<laughs> Az daha kurtuluyordum ya.
Evet. <clears throat> Kuvvetle muhtemel Arda videonun Arda Reis'in kolajları bitti.
Öldüm. Ben köşede bekliyorum seni.
Oy.
Abi tam adamı alacaktım. Bu arada 3 kişi kaldık ha. Helal lan sana. Biri de burada bak.
Adamı bir yani
Biri de burada.
yapıştır ona da. Ya bu gelmesin ama ya. Gelme lan, gelme. Knockout. Knockout.
Ben çok pis pazara gönderdim. Kötü oynuyor bu. Sanki arkandan geliyor. Gelecek bana geldi.
Bak dümdüz gaza basıyor beni. Attı beni. Kurtulamadı ben. Harikayım. I'm just perfect. Sen ne haber canım?
Eyvah. Aa, reis beni kurtardı.
Abi sen nasıl bana vuruyorsun ya? Oho, dikenin üstünde.
Reis bunların çok canı var da ben gittim.
Aa! <laughs> Ben bunları çok güzel pazara... Senin de 3 canın var hala. Güzel.
Hadi bir santim bir şey söyleyeyim mi? 5 tane boost'um fazla olsa gelmiştim ya. Aa!
Ben bir canla direniyorum burada.
Bir canlı Arda'nın mesai.
Hepiniz yiyin bir. Şimdi
Hadi. Goodbye.
Ohoho, tam gene.
Güzel vuruş. Teşekkürler.
Aldım. Aldım. Atamadan gitti.
Ama reis beni uçurdu ama. Allah ben gidemiyorum.
Gelirsin ya, gelirsin gelirsin. Bunlar birbirini yiyor ya. Çok güzel.
Aa, onlar aşağıda lan. Hadi Allah'a emanet.
Ben hiçbir şey yapmıyorum bu. Şu an 5 puanım var.
Ve bu şekilde nasıl...
Bak skor tablosuna bak.
Bu şekilde nasıl...
Skor tablosuna bak. 5 puan.
Bu reisin iki canı kaldı. Bir canını ben götürdüm.
Allah vurdu bana.
Aa, reis çıktı lan. Kurtularda ne olur. Diğer reis çıktı.
Hadi Barkın. Dikkat. Helal.
Hadi.
Çekil, çekil, çekil. Ben deneyeceğim şimdi.
O reis buraya biraz zor gelir. Ani knockout Arda, dikkat.
Allah alıyordum. Ani knockout olamaz. Hadi. Az daha alıyordum bu. Dikkat et Barkın alma. Bu tarafa gelirse ben ikimizin de arasından geçtim.
Allah'ım çok heyecanlı maç oluyor.
Yes.
Ah kaçtı. İkimizden de kaçtı. Geri döndün değil mi? Heh.
Buradayız.
Ben de
Helal.
aldım, attım. Kurtulmadı. İşte bu.
İşte bu. İşte bu. Bir canı.
Hadi.
Hadi bir canı kaldı.
Buradan ban yemeyiz herhalde. Burada takımlaştığımız için ban yemeyiz değil mi?
Oğlum bu ban sebebi değil ki.
Ya bence de değil.
Ban sebebi olması için oyunu kırıcı bir hamle yapıyor olman lazım. Ani knockout ha benim turum bu.
Dur dur gitme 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 gitme. Anne.
Bu kadar net söylüyorum.
Yalnız bire bire kalıp seni çok komik olmaz mı?
Beni öldürmeyeceksin değil mi Arda?
<laughs> VS'ye kalıp. Önce ben. Hayır ben yaptım ya. Hadi bak geliyorum.
İşte bu!
Helal be sana. Helal be sana be.
Evet arkadaşlar. Sonunda 3. maçta galibiyetimizi de aldık. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sen de hoş, sana da çok teşekkürler Arda. Videoya konuk olduğun için
Bir şey değil, bir şey değil.
çok teşekkürler Arda.
Güzeldi arkadaşlar. Like
Vallahi çok güzel maçtı. Like atmayı, abone olmayı, Arda'nın kanalının da aşağıya linkini koyacağım. Ona da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.